Dün Adana'daydım, bugün Konya'dayım, yarın Ankara'dayım, Cuma günü de Ordu'da olacağım. Af çağrımız siyasi değil, vicdanidir. Af çağrımız toplumsal barışı sağlamak için, kardeşlik hukukunu sağlamak için, gülmeyen yüzleri inşallah güldürmek için. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz şefkatlidir. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz vicdanlıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin gönlü geniştir. Arzu ediyorum ki, arzu ediyorum ki toplumsal barışı sağlayalım. Tütmeyen ocakları tüttürelim. Konya'dan güzel Türkiye'me seslenmek istiyorum. Güzel Türkiye'm, cennet Türkiye'm, bu çocuklar için affet. Anneler için affet, babalar için affet, eşler için affet, anneanneler için, babaanneler için affet. Konya şehri Mevlana'dan, hoşgörü şehrinden bütün siyasilere sesleniyorum. Bu af siyasi değildir, vicdanı, vicdanidir. Vicdanları gerçekten merhamet dolu bütün ülkeme sesleniyorum. Saygıyla, sevgiyle sesleniyorum. Affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm.
Affet Türkiye!